Merhabalar arkadaşlar. Kanalımdan herkese selam ve sevgiler. Dünler çoğaldıkça yarınlar azalır. Yeni bir dünün, yeni bir yarının başlangıcından herkese iyi günler, sağlıklı günler diliyorum. Bugünkü konumuz e, tel kırma. Tel kırma nakışı e, Bartın yöresine aittir. E, ben size elimde yaptığım bir tepsiyi göstermek istiyorum ilk etapta. Yapımı zor olan bu nakışın e, pahası da biçilmezdir. Çok değerlidir. Bunu şöyle kenara kaldıralım. E, tekrar bir başka e, yapılan işi daha size göstermek istiyorum. E, burada bir fular çalışması var. Gördüğünüz gibi. Çok şık bir fular. E, bu e, el işinin nasıl yapıldığını bilen bunun değerini bilir zaten. Ayrıyeten elimde bulunan bir salon takımı var. Salon takımını ben şu anda yapıyorum. Gördüğünüz gibi yarım tel almıştım. Ortasına bulmuştum. Ve şu anda elimde yarım bu. İki renkle çalışıyorum. Ee, bu tel kırma e, birçok yerde kullanılıyor. E, başörtülerinde, namaz başörtülerinde, e, abajurlarda, panolarda, e, tepsilerde, seccadelerde, e, salon takımlarında birçok yerde kullanılıyor. E, şimdi ben burada e, neler, malzemelerin neler olduğunu anlatmak istiyorum. Malzeme olarak böyle tel kırmanın teli var. E, bu da başka bir renkte bir tel. E, şimdi bunların daha fazla renkleri var. Ayrıyeten tel kırma iğnesi var. Kasnak lazım. Bir de tül lazım. Ben şimdi e, telimi iğneye takacağım.
Bu teli fazla uzun takmıyorsunuz. Uzun taktığınız takdirde e, elinizde dönebilir. Döndüğü zaman da e, yaparken e, tel düzeltemezsiniz. Bu teli e, hiç e, fazla çekip inceltmemek gerekiyor. Zarar vermemek gerekiyor. E, incelirse yapılan iş hoşa, e, güzel olmaz. E, ben burada iğneme geçiriyorum telimi. Şöyle dibinden de şöyle çevirip sıkıştırıyorum. Sıkıştırdığınız takdirde daha çıkmayacaktır. Burada kasnağımı elime alıyorum. Şöyle tutarak ben size göstereyim. Burada ortada e, kareleri saydığınız zaman ortada üç tane kalıyor. E, bir de batış ve çıkış yerimiz var. beş kare üzerine. Ortada üç tane kalması gerekiyor. İğnemi taktım, yatay bir şekilde çekiyorum. Ee, sonuna kadar çekmiyorum. Bir az bir miktar kala şöyle alta çevirip şöyle tırnağımla bastırıp katlanmasını sağlıyorum. Düzgün olması için şöyle düzeltmeniz gerekiyor. Gördüğünüz gibi. İğneyi hep düzgün tutacaksınız. İpin yön, telin yerini çevirmeyeceksiniz. Burada katladım ben. Tekrar biraz önceki battığım, katladığım yere batarak tam orta kısmındaki kutuya batıyorum. Bakın. Buradan da iğnemi çekiyorum. Burayı da tırnağımla tekrar düzeltiyorum. Evet. Tekrar sağ tarafa doğru iğnemi çevirdim. Ve yine buradaki diğer orta, demin çıktığım yerin tam karşısından batıyorum. Alttan çıkıyorum. Gördüğünüz gibi. İğnemi çekiyorum. Böyle bir çapraz oluştu. Tekrar iğnemin telini katlıyorum yukarı doğru çevirip. Burada şu ortadaki katladığım kısımdan yukarıya doğru iğnemi çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi şuradan çıkarıyorum.
Çıkarttıktan sonra oturtturuyorum telimi. Bunda makas kullanılmıyor. Makas kullanıldığı takdirde e, telde kararma oluyor. Burada tırnakla bastırarak elimi oynatarak şöyle ileri geri telin kırılmasını sağlıyoruz ve kırıldı. Onun için tel kırma demişler. Ben yine size şablonları göstermek istiyorum. Böyle şablonlardan örnek çıkartılıyor. Kanefçi işleyenler bilir zaten bunun nasıl olduğunu. Bu çapraz işaretleri, her bir çapraz bir tane deminki yaptığım gibi ilmek demek. Her bir çapraz deminki yaptığım işlem yapılacak. Siz bunları takip ederekten modelini bulursunuz. Bakın benim burada çalıştığım gibi çaprazları takip ede ede modeli bulursunuz. Eğer sizler bu modeli beğenmezseniz farklı kanefçe desenlerini de böyle minik kutu karelerin üzerinde çizin. Aynı o desenlerden de tel kırma çalışabilirsiniz. Görüldüğü gibi çok seçkin, karıştırmadan yapabileceğiniz modeller. Yalnız başlamadan önce yapacağınız tülün ortasından bir tel almanız gerekiyor. Benim burada çalıştığım gibi. Desen ortadan başlıyor, iki kenara doğru devam ediyor. Ben şimdi yine çalışmamıza devam edelim. Biraz önce yaptığım ilmek gibi yine. Ee, şöyle aynı bir kare atlıyorum. Bir kutu kare atlıyorum şurada. Ee, ikinciye batıyorum ve alttan çıkıyorum. Dört, dördüncüden çıktım. Biri battığım yer zaten. Ortada tam üç tane kalacak şekilde. Ben tekrar aynı şekilde göstermek istiyorum. Biraz seyrek göstermek istiyorum çünkü daha rahat görün diye. Böyle geçirdikten sonra telimi Burada iğne yardımıyla bunu katlayacağım. Katladım. Tekrar burayı da yukarı doğru çevirip katladım. Parmağımla bastırdım. Telin hep aynı yönde olmasını sağlayın. Bu tekrar bu ilk battığım yerden batıyorum. Gördüğünüz gibi orta kısmından, tam ortadaki kutu kareden çıkıyorum ve iğnemi çekiyorum. Ee, dikkat ettiyseniz iğneyi hep yatay tutuyorum. Elimdeki telin dönmemesi için. Burada elimi bastırıyorum. Telimi sağa çevirip e, diğer bat, biraz önceki battığım orta kısmın karşısından batıp alt taraftan çıkıyorum. Bakın. Telin dönmesine izin vermeyin. Burada döndü benim telim. Tel dönerse muntazam bir iş yapamazsınız. Tekrar düzeltelim şöyle telimizi. Evet. Düzelttik. Çekiyorum. Şimdi burada e, teli şöyle düzelterek devam telinizi düzeltin. Ortadan batacağım ben şimdi. Orta kısmından yukarı doğru. Biraz önce çalıştığım gibi şu orta kısmından battım. Bakın. İğnemi yukarı doğru çekiyorum ve sıkıştırıyorum. Burada bir alta bir yukarı böyle kıvıra kıvıra telin kırmasını sağlıyorum. Kırılacak şimdi. Makas kullanmıyoruz. Adı üstünde tel kırma olduğu için. Hatta şöyle yakından kırarsam daha kolay olacak. Evet, kırıldı. Gördüğünüz gibi böyle e, ilmekleri atarak biraz önce çalıştığım modeller gibi çeşitli örtüler elde edebilirsiniz. E, bir tane daha çalışalım birlikte. Tam beş tane kutu kare e, ayarlıyorsunuz. İğnenizi batırın böyle. Tam ortada üç tane kutu kare kalacak şekilde. Çekiyorum iğnemi. Çok az bir şey kala şöyle telinizi aşağı çeviriyorsunuz. Tel katlandı. Ve tekrar elimdeki telimi de yukarı çeviriyorum. İğnemi batırıyorum. Bakın. İğnemi batırdım. Ortada ort üç tane kutu kare vardı. Tam ortasından çıkıyorum.
Burada yine bir tırnak ütüsü yapıyorum. Katlanması için, kabarık durmaması için. Çünkü elimde kullandığım teldir. İp değil. Burada yine tam ortasından batıp alttan çıkıyorum. Sıkıştırdıktan sonra ortası, biraz önce yaptığım telin ortasından iğnemi batıp üstten çıkıyorum. Evet. Burada da yine tel kıracağız. Şöyle tırnağınızla şöyle sıkıştırın, şuraya bir bastırın. Katlansın. Katlandıktan sonra daha kolay kırılır. Sallaya sallaya telimizi kıracağız. Kendiliğinden kopuyor zaten. Evet, koptu. Hanımlar, tel kırmanın nasıl yapıldığını size anlattım. E, yaptığınız işi bitirdikten sonra yapılan işin üzerinden e, bu tellerin muntazam durması için, e, daha düzgün durması için, elinize takılmaması için e, ben ne yapıldığını anlatmak istiyorum. Burada yapılan örtüyü aldık elimize. Elinizi şöyle sürdüğünüz zaman takılmayacak şekilde şöyle elinizi ileri geri getirince fazla teller zaten kendiliğinden kopacaktır. Bunun üzerinden sıkışması için bir kavanoz yardımıyla yaptığınız telleri şöyle sıkıştıracaksınız. Bu da bu nakışın ütüsü diyelim. Böyle sıkıştırdığınız takdirde e, tamamen yaptığınız örnek yerine oturacak, düzgünlük sağlayacak. Bu şişenin yaptığı ütü gibi bir şey böyle. Telleri sıkıştıracak. Arkadaşlar, bugün tel kırma çalıştık. Ee, sizler e, farklı isteklerde, farklı nakışlar veya pratik bilgiler, e, dikiş olarak e, istediğiniz, öğrenmek istediğiniz bir şey olursa yorumlara yazın. Ben sizlere yine bildiğimce size yardımcı olmaya çalışacağım. E, sizlerle olmak çok güzel. İnşallah sizlere yararlı olmuşumdur. Beğendiyseniz yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, zile tıklamayı, bir diğer videolar sizlere gelmesi için aktif hale getirmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.